OYAK Renault fabrikasında başlayan Renault dokuzun yolculuğu iki bin yılında Broadway modeli ile son buldu. Broadway, Türk otomobil tarihinde halkımızın çok sevdiği ve duygusal bağ kurduğu sayılı araba modellerinden biri oldu. Renault dokuz serisinin ve Broadway'in hikayesi başlıyor. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Renault, Avrupa pazarı için düşük maliyetli, az yakan bir aile arabası üretmek ister. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında üretimi başlayan ve Avrupa'da büyük başarı yakalayan Renault on iki modelinin üretimini bin dokuz yüz seksen yılında durdurur ve yerini yeni bir modele bırakma kararı alır. Şirket bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Avrupa pazarı için Renault on iki gibi düşük maliyetli, az yakan bir aile arabası üzerinde çalışmaya başlar. Yeni çıkarılacak modelin tasarımları dönemin en önemli tasarımcılarından biri olan Robert Apron'ın başında olduğu bir ekip tarafından yapılır. Robert düşük maliyetli pratik otomobiller tasarlama konusunda çok başarılıydı. Renault'dan önce Citroen'de baş tasarımcı olan Robert Apron, Citroen G S, Citroen S M ve C X modellerinin tasarımlarını yapmıştı. Apron tasarım olarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında üretimine başlanan Renault on dört modelinden esintiler taşıyan bir araç üzerinde çalışır. Renault on dört beklenen başarıyı yakalayamamıştı. bin dokuz yüz seksen üçte üretimi durdurulma kararı alınır ve yedi yılda sadece dokuz yüz doksan üç bin adet satışı yapılır. Tasarımı tamamlanan araç bin dokuz yüz seksen bir yılında Renault dokuz adıyla üretim bandından çıkar. dört kapılı sedan olan otomobil bir nokta dört litre yetmiş beygirlik motora sahipti. Araç bin dokuz yüz seksen iki yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilir. Bir yıl sonra Renault dokuzun hatchback versiyonu Renault on bir adıyla üretim bandından çıkar. Kendine özgü tasarıma sahip, ekonomik, yakıt tasarruflu araç hızla yüksek satış rakamlarına ulaşır. Şirket Renault dokuz modeliyle sadece Avrupa pazarını hedeflemişti. Ancak beklentiyi aşan başarıdan sonra otomobil bin dokuz yüz seksen üçte Amerika, Kolombiya ve Tayvan'da, bin dokuz yüz seksen dörtte Arjantin, seksen beşte ise Türkiye'de üretilmeye başlanır ve global bir model olur. Ülkemizde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kurulan ve üretime başlayan OYAK Renault, üretilen Renault on iki modeli ile büyük bir başarı yakalar. OYAK Renault'un kuruluş hikayesini ve Renault on ikinin tarihini anlatan videoyu sağ tarafta çıkan karttan izleyebilirsiniz. OYAK Renault fabrikasında uzun yıllar sadece Renault on iki modeli üretilir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Renault Türkiye'de yeni bir model üretmek ister. Bunun için pazar araştırması yapılır.
Yapılan araştırma sonucu Avrupa ve dünyada büyük başarı yakalayan, ekonomik, yakıt tasarruflu aile arabası olan Renault dokuz G T L'in Türkiye pazarı için uygun bir model olduğuna karar verilir. bin dokuz yüz seksen beş yılında OYAK Renault fabrikasında ilk Renault dokuz G T L yüksek oranda Fransa'dan ithal edilen parçalarla montajlanarak üretim bandından çıkar. Renault dokuzun ülkemize gelişi dünyaca ünlü bir yıldız Türkiye'de açıklamalarıyla tanıtılır. bir nokta dört litre altmış sekiz beygir motora sahip aracın maksimum hızı yüz altmış beş kilometre saatti. Araç için yapılan lansmanlarda yakıt tasarruflu oluşu çok fazla vurgulanıyordu. Yapılan lansman reklamlarında bir depo benzin ile İstanbul'dan Kuşadası'na gidebilirsiniz ifadeleri kullanıldı. G T L üç milyon elli bin liradan satışa çıkarılır. O yıl asgari ücret otuz dokuz bin iki yüz kırk liraydı. Yani ortalama yetmiş sekiz asgari ücretle Renault dokuz G T L satın alınabiliyordu. G T L üretildiği yıla göre yeterli bir donanıma sahipti. Merkezi kilit sistemi, elektrikli ön camları, sesli ikazları, bazı modellerinde bulunan klima, deri koltukları ile bir önceki model olan Renault on ikiden konfor ve donanım olarak daha üstündü. Bir yıl sonra otomatik vites seçeneği de sunuldu. bin dokuz yüz seksen altı yılında Renault dokuzun dizel motorlu versiyonu olan Renault dokuz G T D'nin üretimi başlar. Araç ülkemizin üretilen ilk dizel motorlu otomobili olur. Ancak G T D tüketiciler tarafından pek tercih edilmez ve sınırlı sayıda üretimi yapılır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise G T L'in düşük donanım seviyeli modeli olan Renault dokuz G T C üretim bandından çıktı. Şirket G T C modelini daha uygun fiyata satışa çıkararak daha geniş bir tüketici kitlesine ulaşmak istemişti. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise Renault dokuz Broadway efsanesi üretim bandından çıkar. OYAK Renault, Fransa'daki gibi harf uzantılarının yerine modellere isim vermeyi kararlaştırır. G T L'in devamı olan ve daha zengin donanımlar içeren yeni modele Broadway ismi verilir. Broadway, elektrikli camlar, merkezi kilit, renkli camlar, alaşımlı jantlarla konfor ve ekonomiyi bir arada sunar. Orta sınıfa, ekonomik fiyata lüks sayılabilecek donanımlar sunan Broadway, tüketiciler tarafından büyük talep görür ve yollardaki sayısı hızla artmaya başlar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Renault dokuzun hatchback versiyonu olan Renault on bir üretilmeye başlanır. bir nokta dört litre motora sahip Renault on bir G T S, Türkiye'de üretilen ilk hatchback otomobil olur.
Araç sportif bir görünüme sahipti. Bir yıl sonra Renault on birin bir nokta yedi litre motora sahip T X E versiyonu üretim bandından çıktı. Bu modele ayrıca Flash Ek ismi verildi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yayınlanan reklamlarda aracın seri ve hızlı oluşuna vurgu yapılır ve yaşantınızdaki yeni heyecan sloganı kullanılır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Galatasaray'ın Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final oynaması üzerine Flash Galatasaray adı verilen beş yüz araçlık özel bir seri yapılır. Bu serinin kısa zamanda tükenmesi üzerine OYAK Renault, Flash Fenerbahçe isimli yine beş yüz araçlık bir seri daha üretir. Standart Flash'lardan farklı olarak bu araçların iç ve dış dizaynında kulüp renkleri taşıyan bantlar ve logolar kullanılır. bin dokuz yüz doksan üçte Renault on bir G T S modelinin üretimine son verilir ve yerini bir nokta altı litre motora sahip Renault on bir Rainbow'a bırakır. T X E Flash versiyonu ise Renault on bir Turbo görünümüne getirilerek Flash S adını alır. Renault on bir serisinin üretimine bin dokuz yüz doksan beş yılında son verilir ve toplamda kırk dört bin adet satılan seri yerini Renault on dokuza bırakır. bin dokuz yüz doksan bir yılında G T C modelinin üretimine son verilir ve yerine Renault dokuz Spring üretilmeye başlanır. Broadway'e göre daha az donanım içeren model daha uygun bir fiyattan satışa çıkarılır. bir nokta dört litrelik altmış beygir motora sahip araç yüz altmış kilometre saat hıza ulaşabilmekteydi. Merkezi kilit ve otomatik cam opsiyonel olarak sunulur. bin dokuz yüz doksan yılında Renault dokuz Broadway'in satış fiyatı otuz iki milyon dört yüz doksan bin liraydı. Renault dokuz G T C'nin satış fiyatı yirmi sekiz milyon dokuz yüz elli bin lira, otomatik vitesli Renault dokuzun satış fiyatı ise otuz dokuz milyon üç yüz doksan bin liraydı. O yıl asgari ücret dört yüz on dört bin liraydı. Yani ortalama yetmiş dokuz asgari ücretle Broadway, yetmiş asgari ücretle G T C, doksan beş asgari ücretle de Renault dokuz otomatik vites satın alınabiliyordu. bin dokuz yüz doksan üç yılında Broadway donanım ve motor özellikleri aynı kalarak tampon, far, ön ızgara tasarımları değiştirilerek satışa çıkarılır. Yenilenen araç büyük ilgi görür ve ikinci elde de en çok talep gören model olur. Aynı yıl daha büyük motor ve daha fazla güç isteyen tüketicilere hitap etmek için Broadway ile aynı kasaya sahip Fairway modeli üretim bandından çıkar. Araç bir nokta altı litre seksen beygirlik motora sahipti.
Fairway, Broadway'den farklı olarak gövde rengi tampon ve farklı tip jantlara sahipti. Ancak araç yeterince rağbet görmez ve Broadway'in gölgesinde kalır. Satışları arttırmak için bin dokuz yüz doksan beş yılında Fairway, Flash S'in sedan modeli olacak şekilde makyajlanır ve sportif bir görünüm verilmeye çalışılır. Ancak bu da sonuç vermez ve talep Broadway yönünde olmaya devam eder. Daha güçlü motoruna ve daha donanımlı olmasına rağmen bir türlü hak ettiği yeri yakalayamayan Fairway'in üretimi bin dokuz yüz doksan altı yılında sonlandırılır ve sadece dört yıl üretimde kalır. bin dokuz yüz doksan beşten sonra Broadway teknolojinin gerisinde kalmaya başlar ve satışları düşer. Bunu gören OYAK Renault bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğimizde otomotiv dünyasında değişen tasarım çizgilerini yakalamak için daha kavis hatlara sahip olan Renault Broadway'i üretim bandından çıkarır. Teknolojinin gerisinde kalan ve satışları düşen Renault dokuz için son bir denemeydi. Aynı yıllarda OYAK Renault'da üretilen bir başka model olan Renault Toros ve Tofaş'ın ürettiği Kuş serisi de teknolojik donanım olarak dönemin çok gerisinde kalmıştı. Satışları düşen Renault dokuz serisinin üretimi iki bin yılında tamamen durdurulur ve yerini Renault Symbol modeline bırakır. Broadway, dünyada üretilen en son Renault dokuz serisi otomobil olur.